H D P propagandası yapıyor.
Ne oldu EFECAN?
E buna rağmen insan hala bu partiye oy veriyorsa o milletin de bir mesajını
Hayırdır? Kız? Niye kalktınız buraya geldiniz ha?
bulmuyor.
Sabaha kadar burada mı uyuyacaksınız? Hadi geçin bakayım yerinize. İnin oradan aşağı. İn bakayım. Hadi.
Olaya
Hadi yerinize.
söylemeye
Yerinize bakayım hadi. Hadi kızım.
söylemeye başladılar.
Hadi yerine kızım.
Doğru da bakın.
Hadi yerine kızım.
Mesela
Sen de oğlum.
farklı dillere
Yerine geç. Geç yerine.
işte bu, bu
Geç. EFECAN.
siz parlamentoda olan
Geç yerine oğlum. Geç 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 geç. Bak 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 bak.
bahsediyorsunuz.
Bak ben şimdi sana gösteririm. Bak elimi ısırmaya çalışıyor. İn bakayım oradan aşağı.
Bir anayasa değişikliği üzerinden
İn. Hadi bakayım. Karıcığının yerine hadi.
normaldir, doğaldır cümlesi ben yani diyalog kurmak da benim kanaatim.
İn oradan aşağı. İn aşağı. İn. İn. Yerine geç EFECAN. Geç.
Yapabilir. Zaten sorun orada.
Yerine geç. Gel.
C H P yapsaydı H D P ile.
Bak ısırıyor beni, bak ısırıyor bak bak. Bak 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 geç yerine.
Bizim kurumsal olarak H D P
Hayırdır EFECAN? Geç. Geç oğlum. Geç yerine. Atla. Geç bakayım yerine. Geç. Geç yerine. Geç yerine. Aferin. Bu tarafa. Heh, orada kal. Orada uyuyacaksınız. Tamam. Tamam mı oğlum? Tamam mı aşkım? Hadi bakayım. İyi geceler oğlum.
dayayan bir ekip var.
İyi geceler oğlum.
Bunlardan farklı düşünenler de var. O Kandil'e, şuraya, şuraya, buraya sırtlarını dayayanlar şunu görmüyorlar.
EFECAN.